Adam ikinci toplayıcı kurdu. Roketimin olduğunu bilmiyor. <laughs> Allah'ım ya, roketimin olduğunu bilmiyor. <laughs> Çok iyi oldu bu. Vallahi İksir golemi oynuyormuş. Allah'ım, normal golem oynuyor sanıyordum. Hadi bakalım buz ruhu. Golem destesinde de ilk kez buz ruhu gördüm. Şimdi evrimli elektro evrimli oduncuyu attı önce. Şimdi arkadaşlar Dart Goblin'i, o evrimli oduncuyu uzaklaştırmamız gerekiyor. Nasıl uzaklaştıracağız? Şu evrimli... Eyvah eyvah dur. Kaçırdık. Kaçırdık kaçırdık kaçırdık. Cık, o kule gittim ya. Neyse üç taç yememeye odaklanıyorum şu an. O evrimli oduncuyu kaçırmamam gerekiyordu. Aa, kuleyi vermeyebiliriz. Duvar yıkıcıları. Yo yo, verdik verdik. Verdik. İyice cıvıttık. Bir roketi maçı alacağız. Şimdi umarım baskı devam etmez. Şuraya bir goblin fıçısı atalım. Tamam, iksir toplayıcı attı. Oha, darta nasıl vurdu elektro ya? Tamam. Onları bırakacağız. Roket alma atmadan alırsak şu duvar yıkıcı buraya çok iyi olur. Oo, üç taça geliyor. on saniye var. Şuraya bir roket atalım. Şöyle bir dart goblin'i. Şuraya bir yaramaz. Tamam, iksir, iksirler de gelecek bol bol. Çok güzel. Valkürümüzü atalım. İks, e, duvar yıkıcıları, goblin fıçısı. Bence bitirdik. Evet. Yo yo, kurtarmaz. Kurtarmaz onlar seni. <laughs>